Altında erken pozisyon alınmalı mı? Türk lirası cazip bir getiri sunuyor mu? Küçük yatırımcı elindekini nerelerde değerlendirmeli? BIST yüz endeksi geçtiğimiz hafta rekor seviyeyi görerek pozitif seyrini devam ettirdi. Yurt içinde, geçen hafta sekiz bin beş yüz altmış iki virgül yetmiş puanla rekor seviyeyi gören Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi, haftayı yüzde bir virgül elli altı artışla sekiz bin dört yüz altmış dört virgül doksan üç puandan tamamlayarak tüm zamanların en yüksek haftalık kapanışını gerçekleştirdi. Bu havanın önümüzdeki haftada sürüp sürmeyeceği ise merak ediliyor. Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı, Türkiye ekonomisine ilişkin büyüme tahminini bu yıl için yüzde iki, altıdan yüzde üç, yediye yükselterek önemli bir adım atmıştı. Dünya Bankası da Türkiye'nin bu yıla ilişkin büyüme tahminini yükseltti. Dünya Bankası, Türkiye'nin ekonomik büyüme beklentisini yüzde üç, ikiden dört, ikiye çıkardığını açıklamıştı. Haftaya hangi veriler var? Dolar, T L'deki seyre baktığımızda haftayı bir önceki kapanışın yüzde sıfır virgül yetmiş dört üzerinde yirmi yedi, altı bin yüz on yediden tamamlandığı görüldü. Yine yurt içi piyasalar ve yurt dışından gelen veriler doların seyrinde etkili olmaya devam edecek. Piyasa uzmanları teknik açıdan BIST yüz endeksinde sekiz bin beş yüz ve sekiz bin altı yüz seviyesinin direnç, sekiz bin üç yüz, sekiz bin iki yüz puanın destek konumunda olmaya devam edeceğinin altını çiziyorlar. Önümüzdeki haftanın yurt içi verilerine bakıldığında salı günü işsizlik oranı ve sanayi üretimi, çarşamba günü ise ödemeler dengesi takip edilecek. Gelecek ve gerçekleşecek veriler de altın ve dolar seyrinde önemli bir eşik teşkil edecek. Altının onsunu baskılayan unsurların devam ettiğini belirten analistler gram altının seyrinde de önemli bir yükseliş beklemediklerinin altını çizmekteler. Alıcılar için altında mevcut seviyelerin cazip olacağını hatırlatan uzmanlar satıcılar için de erken pozisyon almamaları gerektiğine dikkati çekiyorlar. Türk lirasındaki mevduat getirisinin küçük yatırımcı için daha cazip hal aldığının altını çeken uzmanlar bankaların sunduğu faizlerin de sıkı takip edildiğini hatırlatıyorlar. Elinde Türk lirası bulunan vatandaşların daha önce alternatif argümanlara yöneldiğine vurgu yapılırken son dönemde Türk lirası getirisinin cazip hal aldığını kaydeden piyasa uzmanları bu seyrin devam edeceğini beklediklerinin altını çizdiler. Küçük yatırımcının elindeki varlığı portföy şeklinde çeşitlendirmesi gerektiği önerisini de yapan analistler altının uzun soluklu, doların ise ekstra rezerv olarak tutulabileceği yönünde görüş bildiriyorlar. Piyasa uzmanları son dönem dikkat çeken unsurlardan birinin de altından dönen vatandaşların büyük birikim olmamakla birlikte Türk lirası mevduatına yöneldiklerini hatırlattılar. Uzmanlar, altında uzun vadeli düşünülmesi gerektiği ve altının korunaklı liman olduğu hatırlatmasını ise yinelediler. Altın, yüzyıllardır insanların ilgisini çeken ve yatırım yapma, birikim sağlama amacıyla tercih ettiği bir değerli madde olmuştur.
Ancak son zamanlarda altın fiyatlarında yaşanan dalgalanmalar birçok insanı endişelendirmiştir. Peki altın fiyatları neden düşüyor ve gelecekte neler bekleniyor? Altın fiyatlarındaki bu dalgalanma yatırımcılar için nasıl bir fırsat sunuyor? İslam Memiş'in önerilerine göre altın yatırımı düşünenler için şu an iyi bir fırsat olabilir. Özellikle uzun vadeli düşünenler ve düğün gibi özel harcamaları finanse etmek isteyenler için altın yatırımı düşünülebilir. Peki, gelecekte altın fiyatları ne olacak? İslam Memiş'e göre gram altın fiyatı tahmini bin sekiz yüz Türk Lirası olarak telaffuz ediliyor. Ancak unutmayın ki bu sadece bir tahmin ve piyasaların geleceği tahmin etmek her zaman zordur. Altın fiyatlarının düşmesinin temel nedenleri üzerine konuşmadan önce, altın fiyatlarını etkileyen faktörlere bir göz atalım. Altın fiyatlarını etkileyen en önemli faktörlerden biri Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D faiz politikalarıdır. Faiz oranlarını artıracağı beklentisi altın fiyatlarının düşmesine neden olabilir. Faiz oranları yükseldiğinde alternatif yatırım araçları daha cazip hale gelir ve altına olan talep azalır. Küresel ekonomik durumda altın fiyatlarını etkileyen önemli bir faktördür. Ekonomik belirsizlikler altına olan güveni artırabilir ve fiyatları yükseltebilir. Altın hem sanayi hem de takı gibi sürekli bir talebe sahiptir. Ayrıca altın madenciliği karmaşık bir süreç olduğundan arz ve talep dengesizlikleri fiyatları etkileyebilir. Altın fiyatlarındaki son düşüşün ana nedenlerini anlamak için İslam Memiş'in yorumlarına dikkat edebiliriz. İslam Memiş, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D faiz artıracağı beklentisinin altın fiyatlarının düşmesinde etkili olduğunu belirtiyor. Bu beklenti, yatırımcıların alternatif yatırım araçlarına yönelmesine neden olurken, altın talebinde azalmaya yol açtı. Ancak İslam Memiş, yaşanan düşüşü bir alım fırsatı olarak görmekte. Gram altının kapalı çarşı piyasasındaki fiyatının bin altı yüz elli sekiz ile bin altı yüz yetmiş üç Türk Lirası seviyelerinde olduğunu ve orta ve uzun vadeli yatırımcılar için cazip bir fırsat sunduğunu ifade ediyor. Ayrıca altın stoklarının arttığını ve merkez bankaların altına olan taleplerinin devam ettiğini de vurguluyor. Kasım ayında açıklanacak verilerle hangi merkez bankaların ne kadar altın stokladığını öğrenmemiz mümkün olacak. Düşüşün arkasında yatan diğer bir sebep ise sadece Fed'in faiz artırımı değil, aynı zamanda stoklama ve talep artışı. Bu nedenle altın fiyatlarındaki düşüşün panik satışları tetiklemediği ve aslında alım talebi olduğunu söylemek mümkün.
Ons altın fiyatı son yedi ayın en düşük seviyesini test ederken, yurt içinde gram altın fiyatı da bu hafta yüzde bire yakın geriledi. Altın düşecek mi, yükselecek mi? Almalı mı, satmalı mı diye merak eden yatırımcılar için uzmanlardan peşe peşe uyarılar geldi. City Index tarafından yapılan değerlendirmede, Ekim düşüş ayı, Kasım'da altın uyanır denilerek kırk beş yıllık veri gözler önüne serildi. İslam Memiş ise altının rekor öncesi son kez düştüğünü dile getirerek iki bin yirmi dörtü işaret etti. Bu hafta yatırım araçlarından borsa ve dolar kazandırdı. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi haftayı yüzde bir virgül elli altı kazançla sekiz bin dört yüz altmış dört virgül doksan üç puandan tamamladı. Doların satış fiyatı yüzde sıfır virgül yetmiş dört değer kazanarak yirmi yedi virgül altı bin iki yüz on lira, Euro'nun satış fiyatı yüzde sıfır virgül sıfır dokuz yükselişle yirmi dokuz virgül sıfır üç yüz on lira oldu. Çok değil sadece iki ay önce bin yedi yüz yetmiş lira seviyelerine kadar yükselerek rekor kıran gram altın fiyatı ise hafta içinde yüzde bire yakın değer kaybederek bin altı yüz yirmi beş liraya geriledi. Cumhuriyet altınının satış fiyatı da yüzde sıfır virgül doksan kayıpla on bin yedi yüz seksen liraya düştü. Güçlü dolar ve tahvil getirilerinde devam eden artışa direnemeyen ons altın ise son yedi ayın en düşük seviyelerini test etti. bin sekiz yüz on dolara kadar gevşeyen altının ons fiyatı böylece iki bin on altı yılından bu yana en uzun süreli düşüşe tanık oldu. Yatırımcılar piyasada yaşanan bu gerileme sonrası altın düşecek mi, yükselecek mi diye merak ederken yeni değerlendirmeler peş peşe geldi. Ekim ayının genel olarak altın için kritik bir ay olduğunu belirten City Index'in değerlendirmesinde dikkat çeken veriler yer aldı. Tarihsel verilere bakıldığında altının yaz dönemi sonu ve sonbahar başlangıç döneminde genellikle uykuya girdiği belirtildi. Geçtiğimiz yılda altın fiyatlarının benzer bir model izlediği kaydedilen açıklamada, altının genellikle Ekim'den sonra toparlanma eğiliminde olduğu ifade edildi. Geçtiğimiz kırk beş yıl içinde yılın en çok düşüş eğilimi gösteren ay ortalama yüzde sıfır virgül elli bir getiriyle Ekim ayı oldu. Bu dönemde ortalama negatif getiriler yüzde üç virgül iki olarak hesaplanırken pozitif getiri ortalaması yüzde üç virgül beş oldu. Bu dönemi ons altın yüzde elli beş virgül altı oranında kayıpla kapattı denilen açıklamada, özellikle yılın bu döneminde Asya'da, özellikle Hindistan ve Çin'de altın satın alma etkinliklerinin artış gösterdiği görülüyor. Bu beklentiler doğrultusunda altın fiyatının Kasım ayı başı itibarıyla artış göstermesi bekleniyor. Wall Street uzman analistlerinin katılmış olduğu bir ankete göre katılımcıların yüzde elli dördü altın fiyatlarının önümüzdeki haftadan sonra artmaya başlayacağını öngörüyor şeklinde değerlendirme yapıldı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş ise gram altın için yaptığı yorumunda rekor öncesi son düşüş olduğunu dile getirerek bu gerileme kalıcı değil. Altın fiyatlarındaki bu seviyelerin bir alım fırsatı olacağını düşünüyorum.
Önümüzdeki yıl gram altında yeni rekorlar bekliyorum dedi.